Kadın çalıştığında bir anne ise çocuklarını ya kreşe ya da güvendiği birine emanet etmek zorundadır. Farmasi kadını çalıştığında çocuğunu hiç kimselere bırakmaz. Çünkü her daim evladının yanındadır. Kadın eğitim gördüğünde birilerinden destek almak zorundadır. Farmasi kadını bir yandan eğitimini tamamlarken bir yandan da kendi kişisel ihtiyaçlarını kendi kazancıyla kendi karşılar. Üstelik en konforlu şekilde. Konfor demişken Meryemciğim, kadın iş yerinde elle veya bakış ile tacize uğrayabiliyor ne yazık ki. İşimizi ev toplantılarında, konferans salonlarında, kafe ortamlarında büyütebileceğimiz gibi hiç evimizden çıkmadan da büyütebiliyoruz. Böylelikle Meryemciğim bu tarz sıkıntılı, problemli insanların bulunduğu ortamlardan da kendi inisiyatifimize göre uzak kalmış oluyoruz. Kadının iş yerinde işe alınışı ne yazık ki çoğu zaman fiziği ve güzelliğiyle mümkün olabiliyor. Farmasi kadınının kimse fiziğiyle veya görünüşüne bakarak kazancına engel olamaz veya karar veremez. Farmasi kadını kendi kazancını kendisi hak eder ve alır. Kadın yorulur, kadın yıpranır. Kadın evde olmadığı zaman her daim düzen bozulur. Farmasi kadını istediği saatte, istediği şekilde çalışır. Ne kendinden ne de düzeninden ödün verir. Çünkü zamanın tüm kontrolü kendindedir. Sermayesiz ve risksiz bir ev hanımının, hele hele de bir çocuklu kadının yapabileceği en iyi iştir farmasi. Ve ne diyoruz Meryemciğim?
Her kadın özeldir.
Farmasi kadını çok daha özel.
Yürüyoruz farmasi. Birlikte büyüyoruz farmasi. Gururumuzsun farmasi. Hayat seninle güzel farmasi.